Şimdiki konuğumuz sağlık yönetimi uzmanı Songül Alcı. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz Songül Hanım.
Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler. Bizler de çok şık görünüyorsunuz bu arada.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Sizin kadar olmasa da.
Söylemeden geçmek istemedi.
Evet, konunuz da çok güzel. Merakla bekliyorum ben de.
Evet.
Sizinle biraz sağlık turizmiyle alakalı konuşmak istiyoruz. Çünkü çok güncel bir konu bizim için de. Bizim de çok yakından ilgilendiğimiz bir konu.
Evet.
Bize biraz bahsedebilir misiniz? Sağlık turizmi nedir? Neden bir kişi başka bir ülkeden başka bir ülkeye sırf sağlık turizmi için, sağlık için gelir?
Sağlık turizmi bir kişinin isterse şehirden şehire, isterse bir ülkeden bir ülkeye sağlık hizmeti almak için gitmesi demektir. Bu amaçla yola çıkması demektir. Avrupa Birliği vatandaşlarına baktığımızda %40, yani anketlerine baktığımızda %44'ünün sağlık hizmeti almak için bir talebi olduğu, başka bir ülkeye gitmek konusunda talebi olduğu görülüyor.
Çok ciddi bir oran.
Dolayısıyla şimdi Türkiye'mizin turist olarak yani turist çekme kapasitesine baktığımızda ve şimdiki hastanecilik sistemimize ve kaliteli hekimlerimize baktığımızda dolayısıyla artık sağlık turizmi diye bir şey ülkemizde var. Çok da ön sıralardayız tabii.
Peki bizi tercih etmeleri nedeni sizce kaliteli hizmet midir? Ülkemizin işte güzelliği midir? Yoksa ekonomik olması mıdır? Karşılaştığınız hangisi sizce daha çoktur?
Şimdi bu konular konuşulduğunda şimdiye kadar şöyle bir şey söylenirdi: ucuz olması. Artık böyle bir şey yok. Yani biz de bunu kabul etmiyoruz. Yani ucuzluk tek kriter değil artık bizi seçmeleri için. Kesinlikle kaliteli hizmet ve dünya çapında üne kavuşmuş başarılarıyla iş bilir hekimlerimiz, alanında uzman hekimler, şehir hastanelerimiz, özel hastanelerimiz artık bu konularda çok çalışılıyor, çok biliniyoruz. Elbette rekabetçi sistem içerisinde kolay ulaşım, ulaşım kaynaklarına çabuk erişebilmeleri, internet üzerinden bilgiye çabuk ulaşabilmeleri, elbette ülkemizin güzellikleri, turizm kaynakları, bir yandan da geziyor olabilmeleri, onlara çok rahat edebilecekleri paket turistik hizmetler verebilmemiz elbette bizi seçmeleri için birkaç sebepten biri.
Sağlık turizminde aslında Türkiye'nin yerini biraz konuştuk. Peki diğer ülkeler neler, hangi ülkeler?
Türkiye'ye baktığımızda kişi sayısı açısından 3. cirosu açısından 5. ülke artık. Rakiplerimize baktığımızda ilk önce Amerika, sonra Almanya geliyor. Onun üzerine Brezilya, Hindistan, Tayland'ı sayabiliriz. Artık hele pandemiyle birlikte daha da pandemiyi nasıl yönettiğimiz bütün dünya tarafından takip edildi biliyorsunuz ve çok başarılı bulundu.
Evet.
Pandemiden sonra diyelim, aslında sonra da değilse biraz rahatlamamızla birlikte artık daha iyi işimize gidebiliyoruz, çalışabiliyoruz. Şu anda sağlık turizminde çok ciddi bir patlama Misliyle hatta 10 misli, 10 kat diyebilirim bir artış bekliyoruz ve çok çalışıyoruz. Bu sene özel sektörde ve devlette çok büyük atılımlar var ve etrafımızda daha organize şirketler göreceğiz artık.
Evet, inşallah. Peki en çok hangi ülkeler bizi tercih ediyor sizce?
Artık 2-3 yıl önce bana bu soruyu sormuş olsaydınız Orta Doğu ülkeleri diyebilirdim. Ama şimdi daha çok İtalya, İspanya, Almanya, İngiltere gibi ülkeler daha çok bu ülkeler tarafından daha çok talep ediyoruz.
Şimdi bu ülkeleri...
Onlar daha fazla fakat bu sene çalışmalarımız daha Balkan ülkeleri, daha Kafkas ülkeleri ve hatta ben açıkçası şaşırarak söyledim, fark ettim. Seyahat firmalarından teklifler geliyor ve özel çalışmalarımız var. Japonya, Moğolistan, Uzak Doğu ülkelerinin çok ciddi talepleri var bu sene.
Çok güzel.
Ülkelerimiz çok çeşitlendi. Bakalım neler olacak. Biz çok <laughs> heyecanlıyız bu yeni dönem için.
Ya ülkelerimiz çok çeşitli. Peki en çok hangi branşlar için geliyorlar? Neyi tercih ediyorlar?
Önce saç ekimi.
Ay zaten top o.
<laughs> Evet.
Yani hakikaten ticari mantıkla yani tarafından baktığımızda da genel cironun %50'sini saç ekimi karşılıyor. Türkiye içerisinde günde 2000 kişinin, bilinen 2000 kişinin sadece saç ekimi hizmeti almak için girdiği biliniyor. Tabii ki bunu göz, diş, estetik cerrahi.
Biz de gümbür gümbür geliyoruz diş hekimleri olarak.
Evet.
Evet, evet,
<laughs>
<laughs>
evet. Yani biz diş kliniğimizden hakikaten sıra alamıyoruz şeklindeyiz.
Evet.
Diş çok fazla bir artıştı hatta, çok. Hepsini.
Bilhassa Avrupa'nın tercih etmesi belki bu konudaki rüştümüzü ispat etmemizden de kaynaklanıyor olabilir. Yani Avrupa gördü ki Türkiye gerçekten bilhassa saç ekimiyle bunu ispatladık.
Evet.
Çok kaliteli hizmet verdiğimiz ve başarılı olduğumuzu gördü. Belki bunun da etkisi olabilir diye düşünüyorum.
Evet, Türkiye bir fenomen. Yani bu hizmette hakikaten. Türkiye bir saç ülkesi.
Evet.
Hatta yıllar öncesinde çekilmiş belgeseller var Türkiye ile ilgili. Yani kime sorsak hani Türkiye saç ekilen ülke gibi ya da herhangi bir kişinin bir saçla ilgili sorunu olduğunda Türkiye'ye gitsene diye birbirlerine tavsiye etmeleri. Fakat evet birinci sırada saç ekimi geliyor, göz geliyor. Tabii bunlar birbirleriyle yarışıyor. Elbette sıralamalar değişiyorsa da saç işin lokomotifi.
Evet, doğru.
Maalesef son 2 yıldır bir hastalıkla uğraşıyoruz. Koronavirüs dediğimiz bir rahatsızlıkla uğraşıyoruz. Peki nasıl etkiledi sağlık turizmini?
Şimdi estetik cerrahi ve saç olarak baktığımızda ya da diş olarak baktığımızda hani ayaktan hasta hizmetleri başlığı altında değerlendirecek olursak sıfırlandı bile diyebilirim.
Yani yılda 1 milyon küsür, 1,5 milyon kadar hasta girişi genel anlamda Türkiye'ye olurken aslında çok istatistiki bilgi yok 2020 ve 21 ile ilgili ama 300 bin, 350 bin civarında falan kalmıştır sağlık turizmi için Türkiye'ye giriş yapan kişi sayısı. Hepimizin de tahmin ettiği gibi evimizden dışarı çıkamazken ülkeden ülkeye gidilmesi ve keyfi ve estetik operasyonlar açısından mümkün değildi.
Hı hı. Tabii yasaklar da çok fazla var.
Evet, aynen öyle. Ama şimdi yine söylüyorum, hani misliyle geliyoruz gümbür gümbür.
Geliyor. Peki hedeflerimiz ne bu anlamda? Yani hedefimiz bu ülkemizi sağlık turizminde nereye taşımak veya ne kadar hasta bakmak? Yani bir hedefiniz var mı bu anlamda, bir fikriniz var mı?
Yani bakanlığımızın açıklamalarını da uzun zamandır sizler de takip ediyorsunuzdur. Hedef 2 milyon hasta, hedef 20 milyar dolar. Ama biz 1 milyon saç ekimi hastası getirmeyi düşünüyoruz. Artık uçakları doldurmayı düşünüyoruz yeni ülkelerle birlikte. Umarım bu anlamda hani her şey güzel olacak ve hedeflerimize ulaşacağımız ve üzerine geçeceğimizi düşünüyorum.
Yani dünya devi bu anlamda olabilir miyiz sizce? İnanıyor musunuz siz de?
Olabiliriz. Çünkü hekimlerimizin başarısı ortada, hastaneciliğimiz ortada. Yine söylüyorum, bütün dünya için bir ispattı zaten pandemi yönetimi ve hastanelerimiz ve tedavilerimiz. Onun için bundan sonrası çok rahat gelecektir.
Peki buna sektör hazır mı tamamen?
Sektörümüz, hazırız, harikayız diyemem. Elbette sorunlarımız var. Özellikle kayıt dışı girişler, ruhsatsız maalesef klinikler diyebilirim elbette. Ruhsatsız yerlerin denetlenmesi çok zor. Sizler de alanınızla alakalı biliyorsunuzdur ki hele saç ekimi, sağlık personeli dışında iki kişinin bir araya gelip herhangi bir işte dört duvar arasında iş, evet.
Yapabileceği şey.
Ve maalesef internet çok kolay olmakla birlikte kişilerin bilgiye kolay ulaşmasını sağlıyor. Evet, ama bir video çekimi, bir ucuz kliniğin bir kaliteli video çekmesiyle maalesef hastalar çok iyi manipüle edilebiliyor bu anlamda.
Dengeleri bozuyor.
Ve havalimanında yollarda kalan hastalar, nereye gittiği belli olmayan hastalar ve bunlar dış basın tarafından çok rahat aleyhimize kullanılıyor.
Maalesef.
Bu sistemi düzenleyebilirsek eğer, yani açıkçası evet aleyhimize kullanılıyor. Sağlık personelinin özellikle son 2-3 yıldır yurt dışına çıkıp işlemleri orada yapması, Türkiye'ye saç ekimi işlemlerinin girişini bir şekilde engellemesi bizlere çok ciddi zararlar veriyor. Aslında bunları da toparlayabildiğimizde biz belki de hedefimize çoktan ulaştık.
Evet, doğru.
Umuyorum ki yeni dönemde bakanlığımız da çok daha dikkatli olacaktır bu konuda. Tek beklediğimiz de bu.
Umarım dediğiniz gibi hedefleri bu anlamda sektörümüzü toparlayarak daha hızlı ulaşır.
Umarım. Yani hakikaten 7'den 77'ye bir turizm ülkesi olmak vardır ya, hani 7'den 77'ye de bir sağlık turizmi ülkesi olmak. Yani bunu da insanımıza aşılamak, havalimanındaki taksicimizden, oteldeki yani işte girişte sizi karşılayan kişiye kadar bu bilinçte olmamız gerekiyor.
Evet.
Vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ederiz. Aslında çok geniş bir bilgi konu bizim için.
Evet.
Daha da üstüne konuşulabilir ama vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ederiz.
Çok kıymetliydi. Çok teşekkür ediyoruz Songül Hanım. Ayağınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.